Arkadaşlar herkese merhabalar. Bugün benim bugün kanalımıza hoş geldiniz. Bir, bir tane bir A V M'ye geldik. Esenkent'te içerisinde beyler. Bugünlük e, sizlere yeni video karşınızdayız veya anlatmaya çalışacağız. Ben Emir. Evet arkadaşlar, burası acayip bir güzel bir yer, bir alışveriş merkezi be, beyler arkadaşlar. Burada bir görmüş olduğunuz gibi bazısı şurada görmüş olduğunuz gibi bir de, de e, telefoncu, tamirci olanlar, elektronikçiler var, çalışıyorlarmış. Burada daha sonra burada da şeyler var. Ee, gördüğünüz gibi burada kuaförler var. Burada şeyler var. Gençler arkadaşlar. Burada da iddia var. Gördüğünüz gibi beyler. Burada da gördüğünüz gibi şu anda burada her şeyi alışveriş yapabilirsiniz. Burada da terzi var. Burada görmüş olduğunuz gibi de kuru temizleme var. Şurada da gördüğünüz gibi ee, anahtar çilingin var. Burada da elektrikçi var. Elektrik ihtiyacını duyduğumuz zamanlar ampulde ihtiyaç duyulunca burada vatandaş, müşteri buraya elektrikçiyi ziyaret edebilirler. Edebilirsiniz buraya da. Burada gördüğünüz gibi de daha sonra da ee, burada da şeyler var. Burada da resimci var. Resim yapan yer var. Burada daha sonra şeyler yapan yer var. Burada gördüğünüz gibi ee, sonuna doğru gittiğimiz zaman Arçelik var. İstikbal var. Burada da gördüğünüz gibi e, yatak bir de şey e, yatak değil de koltuk ile gördüğünüz gibi yatakta bir de koltuklarımızın bir de yani şeyler e, bindenleri oradan bir yerden oradan da alışveriş yapılabilirler. Oradan da gördüğünüz gibi beyler. E, en mantıklı bir şeklinde yapılabilir. Burada gördüğünüz gibi de arkadaşlar yani burada da terzi varmış beyler. Burada da terzi diyebiliriz ama kuru temizlemeymiş beyler. Bu da terziden var. Oraya da ceket bir de dikebilirsiniz. Buraya gelebilirsiniz hemen mantıklı bir şeklinde. Beyler. Böyle de koridorlar böyle. Hani bu şekli koridorları yani burada da şeyler yani dükkanlar var. Çalışanları çalışıyorlarmış. Çıkışları böyle şöyle de beyler arkadaşlar. Burada da gördüğünüz gibi eskiden spor yerler varmış. Benim dayım eskiden çok zaman çok buradaydı. Kapatıp kirası fazla yüksek geldikçe mevcut oraya A yüz bir'e dönmüş. A yüz bir açmış orası. Beyler orası çok spor yapan yer vardı. O yüzden o özellik beyler.
Burada mı şeyle arkadaşlar, burası kameralar, bir sürü kamera sistemler bulunmaktadır. Burası gerçek hırsızlar geldikleri zaman hırsızları gerçek kayıt altına alabilir burası. Her taraf kamera sistemler var. Evet. Burada iki tane koridor var. Birinci koridor var. İkinci geldikten sonra burada da şeye gidiyor beyler. Burada mı burada gördüğünüz gibi kolu temizleme şeyi buradan gidiyor. Burada gördüğünüz gibi istikbal var. Burada istikbal var. Burada da buraya geldikten beyler taş var. Burada bir de şeyler perdeci var beyler. Ondan sonra bir sonraki sonra Arçelik'e geliyor. Şimdi bunları söyleyeyim. Sonuna gitmeyeceğim. Annem çıkacak. O yüzden beni arama yapabilir. Telefonları dayanabilir beyler. İstikbalden sonra bu da bir şeyde saat satıyor beyler. Ee, saat satan yer dükkan var. Ondan sonra buraya şeyler var. Saatçi dükkanı var. Saat almak isteyenler saat alabilirler. Dışarıdan da belli zaten. Dışarıdan da giriş yapılabiliyor hepsi beyler. Hepsini yani bu şekilde dışarıdan giriş yapılmakta beyler arkadaşlar. Evet. Burası da gelen elektrikçi beyler. Elektrikçiler de mevcut. Elektrikçiler de çalışıyorlardı. Dükkanları böyle şekli hani içeriye girdiğimiz zamanlarda böyle karşılaşabiliyorsunuz arkadaşlar, beyler. Burada mı isterseniz isterseniz en mantıklı bir şeklinde araba kiralama yerler burada bulunmakta beyler. Bak burada şeyler var. Tele, bir bir de A C bir de araç kiralalardan bir de güven video diyor. Telefon numaralardan. Evet. Televizyonlarda kamera görüntülerde hep sürekli çekiyorlar. yirmi dört saat izliyorlar sürekli beyler arkadaşlar. İsterseniz araba kiralamayı yeri buraya da uğrayabilirler arkadaşlar.
Buyurun. Nasıl yardımcı olabilirim size?
Yok bir şey.
Ne çekiyorsunuz ya? Neden çektiniz acaba videoyu?
Videoyu mu?
Evet.
Şey, ee, benim şey YouTube kanalım var. AYDEDE Elektrik.
Öyle mi?
Evet öyle.
Memnun oldum.
Gel, geliyorum. Arkadaşlar şimdi bugün kapatıyorum videoyu. Evet arkadaşlar bugün videoyu sonuna geldik. Abone olduğunuz zaman çok sevineceğim arkadaşlar. Evet arkadaşlar bazı yerlerde çekim yapmak insan bazen söylenebiliyorlar. Ama annem de söylendikçe mevcut. Hepimiz suçumuzu yedik, ne yapalım abi. Görüşmek üzere, kendine iyi bak. Annen de çıktı bak tam. Kendine iyi bak, görüşmek üzere. Bay bay. Bay bay arkadaşlar, ne bay bay.